Merhaba arkadaşlar. Bugün köklenmeyen orikulalarınız, bir türlü canlanmayan, böyle buruş buruş yaprakları size nasıl göstereyim? Şu şekilde olan orikulalarınızın ve şu şekilde olan orikulalarınızın neden olduğunu size söyleyeceğim. Biz bunlara uyutucu koyuyoruz arkadaşlar. Tabii üretici olduğumuz için e, yani uyutmaya şey yapıyoruz. Yoksa başından hakkından gelemeyeceğimizi düşünüyoruz. Ve bunları uyutuyoruz kimyasallarla. Fakat siz uyutmayın. Dev olmasını, dev boyut olmasını, ithal bir görünüm almasını istiyorsanız hayvan gübresi koyuyoruz arkadaşlar. Hayvan gübresinin içinde de ithal torflarımız var. Yani nasıl? Ee, yüzde elli ithal torf, yüzde yetmiş sönmüş hayvan gübresi, inek olandan koyuyoruz. Yani fazla olan gübresi olacak. Dev bir hale getirmek için sadece bu gübreyi kullanmak zorundasınız. Başka bir gübreyi kullanamazsınız. Ee, sıvı haline getireyim kullanayım derseniz de yanılır, yanılırsınız. yüzde bir, yüzde iki zaten sönmüş olduğu için bir şey kalmadı onun artık. En güzeli bu şekilde e, olması toprakların. Böyle buruş buruş olmasının sebebi de size göstereceğim şimdi. Biz uyutuyoruz dedim ya, kimyasallar koyuyoruz içine. Bakın bu geçen yıldan beri e, <laughs> bak ilk defa sizin açıyorum. Geçen yıldan beri uyutucu konuluyor. Hatta bakın yaprağı düştü. Uyutucudan ne yapmış? İşte ben lütfen bana hayvan gübresi ver. Herhangi bir gübre ver. Hatta sineklenme yapmış. Hayvan gübresi ver bana, bir şey ver, beni canlandır lütfen, bahar geldi demiş. Ve biz bunları bu şekilde puf puf, hatta bakın böyle yumuşacık yumuşacık, böyle yattığınız yastık gibi o derece güzel. Yarısı hayvan gübresi, yarısı da toprak olarak işleme devam ediyoruz arkadaşlar. Biz bunları seradan eve getirdik. Evlerde yapalım dedik. Tonlarca diğer odalarda var. Neden sera o kadar sıcak ki? Dayanılmaz bir <laughs> sıcağı var. Takdir edersiniz burası Antalya. Ve bugün bayramın üçüncü günü sanırım, değil mi? Üçüncü mü dördüncü günü mü o kadar çok bilmiyorum. Çünkü inanın sürekli çalışıyoruz. Bu orikulalardan bir on kat daha var ve tepsimi, fırın tepsimi bunlar için şu an kullan- kullanıyorum. Ee, dediğim gibi hiç korkmayın, orikulalarım ölecek mi ölecek diye düşünmeyin. Ee, sulamayı kesin. Artık biz bunları e, dediğim gibi e, şey yapmıyoruz. Uyutucu gübrelerden kullanmıyoruz artık. Durun, biz sizi uyandırıyoruz, biz sizi neşelendireceğiz. Kocaman dev bir boyut olacaksınız diyeceğim. Ee, şeylerimde, kısa kısa videolarımda arkadaşlar dev boyut olanları var. Onlara bir bakın. Onlara uyutucu koymadım. Hayvan gübresiyle, yani yıllanmış hayvan gübresi. Fakat böyle on yıllık, on beş yıllık bir hayvan gübresiyle yaptım. Bizim onlara Hayvancılık da yapıyoruz biz. Gübrelerimizi o şekilde koyuyoruz. Yanıyor. İşte bitiyor. Yağmur yağıyor. Yaş yağıyor üstüne. E ne oluyor? Haliyle asidik düzeyleri toprağa işliyor. Toprağa gidiyor. E bize kalan böyle güzel torf gibi yüzde bilmem kaçı e, kimyasal olarak bize kalıyor. Ve bu bizim işimize yarıyor. Yani en, benim dediğim gibi orikulalarınızda böyle bir sıkıntılar varsa hemen derhal toprak değişimini yüzde yetmiş dediğim gibi, ya isterseniz yüzde seksen, yüzde doksan da koyabilirsiniz sönmüş gübreyi. Fark etmez yani. En güzeli hayvan gübresini bol koymanız, torflu toprağı az koymanız. Böyle elinizde böyle toprağı ovuşturun ovuşturun, birbirinize sürtün böyle toprakları, ben şey yapmadığım için size iyi anlatayım diye. Böyle un gibi yapın. Ondan sonra bak nasıl, nasıl dökülüyor arkadaşımızın elinden. Tertemiz mis gibi. Elleri de naif güzel tabii. Eli, onun elinden de her şey olur. Hani hiç korkmayın. Rica ederim aşkım. Ee, şey yapmayın, hiç korkmayın. İşte bir şey olacak diye. Hiçbir şey olmaz. Buruş buruş olur. Buruş buruş olan e, orikulalar için bu sistemi uygulayın. Sulama yapmıyoruz. Bir gün, hatta bilemediniz maksimum iki gün asla sulama yapmıyoruz arkadaşlar. Sularken de köklendirici kullanıyoruz. Herhangi bir köklendirici hiç fark etmez. İşte diğer köklendiriciymiş. Başka bir köklendiriciymiş. Ee, işte markasını verin. Önemli değil. Köklendirici köklendiricidir arkadaşlar. Her firmaya saygım var. Her firmanın köklendirmesi de farklıdır. Köklendiricisi de. Yani en güzeli e, devam edin. Orikulaları yetiştirin, büyütün. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kısa bilgiler veriyorum. Ee, yanılma yapmayın diye, orikulalarınızı atmayın diye. Arkadaşlar bunlar çok pahalı bitkiler, ithal bitkiler yani. Şu bitkiyi dört yüz T L'ye veriyoruz biz. Hiç gereği yok. O yüzden güzel güzel böyle saksınıza dikin. E, orikulalar çok büyük saksıları severler arkadaşlar. E, böyle minik minik saksıları sevmezler. Bizim bunlara dikmemizin sebeplerinden bir tanesi de işte küçük küçük müşterilere gitsin diye. Müşteriler de evde kendileri büyük saksıları diksin diye anlatıyoruz onlara. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu, onure edersiniz. Görüşmek üzere diyorum.